Enerji sistemleri mühendisliği için firmamız AYENKA Mühendisliği'nin hazırlamış olduğu alternatörümüzü modifiye ettik. Ve en son şeklini testini yapacağız. Bobinajcı arkadaşımız bu işin uzmanı, beraber çalıştık ve başardık. Şu anda elimizle döndürmeyle e, kaç volt ürettiğimizi görelim. Yerine göre on altı volt üretebiliyoruz. Güzel bir alternatör oldu. Şimdi boşta üç bin devirde çalışan bir matkabımız yardımıyla yetmiş iki watt gücündeki D C sintine pompamızı çalıştıracağız. Pompamız doğru akım pompası. Genelde, genelde teknelerde kullanılır. Arkadaşımız bağlantılarını yapsın. Gördüğünüz gibi basma kapasitesi oldukça güçlü. Matkabımızın boştaki devri üç bin devir. Fakat yüke girince bin beş yüz devre kadar düşüyor. Yükte üç bin devir çevirecek bir matkabımız olsa alternatörümüz yaklaşık üç yüz watt gibi bir enerji üretecek. Şimdi bir de el yoluyla alternatörümüze yaptığımız kolu bağlayarak metresi on dört nokta dört watt olan beş metre led lamba yakmaya çalışacağız. Evet, yine görüldüğü gibi sadece insan gücüyle yetmiş iki watt led lambanın tamamı yanıyor. Bu alternatör rüzgar türbinlerinde kullanılacak düzeye gelmiştir. Emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür eder. Hepinize iyi günler dileriz.